on dördüncü sorumuz arkadaşlar. İ kare eksi bir diyorsa baştan bilin ki bu karmaşık sayılarla ilgili bir soru. Zaten şıklara baktığımızda görüyorsunuz. Yani normal çarpanlara ayrılarak çözülmez. Deneyin isterseniz. beş bir yaptık. Toplasak altı. Eksi beş, eksi bir yapsak toplasak eksi altı uymuyor. Ne yapacağız? Hemen delta'ya sarılıyoruz. B kare eksi dört A C. B'si kaç? Eksi dört. Karesini alıyorum. Eksi dört çarpı A bir oluyor buradaki sayı. C de beş oluyor. Hesaplayalım. on altı eksi yirmiden eksi dört çıktı. Bakın delta ne oldu arkadaşlar? Eksi dört. Biz ne diyorduk? Sıfırdan küçük ise reel kök yok. Reel sayılardaki çözüm kümesini sorsa boş küme diyeceğiz. Ama karmaşık kök var burada. Karmaşık ya da sanal. Sanal kök var. Kök var. Bu bilgiler de önemli, işinize yarayacaktır. Şimdi birinci kökü bulalım. Eksi b eksi kök delta bölü iki a ile bulunur. Eşittir. Eksi b yani eksi eksi dört. Eksi kök delta. Eksi dört iki çarpı a. Burası dört yapar. Eksi. Bunun nasıl çıktığını söylemiştik. Bilmeyen arkadaşlar için bir daha hatırlatalım. Arkadaşlar bunu eksi bir çarpı dört yazarsak eksi bir i kare diye yazılır çarpı dört. dört iki diye çıkar. Bu da i diye çıkar. Aşağıda da iki var. Az önce bahsetmiştim pratik yol. dört bölü ikiden iki olur. iki ile de iki sadeleşir. bir olur. iki eksi i. Köklerden biri. Diğeri de eşleniği olur demiştik. O zaman iki artı i'dir. Yani şunu artı yaparsanız cevabı bu şekilde bulmuş olursunuz. Şıklara bakalım. Bir kökü. iki artı zaten bulmuşuz arkadaşlar. Şunu. Cevabımız A şıkkı olur.